Elimin sıklıkla gittiği ürünlerden devam ediyoruz. Maybelline Perfector. Dördü bir arada. Yani ben bu ürünün amacının ne olduğunu anlamaya çalışana kadar ürün yarıya geldi. Fondöten deseniz değil, kapatıcı deseniz değil, highlighter deseniz değil. Yani beni yanlış anlamanızı istemiyorum ama ürünün vaat etmiş olduğu bütün şeyleri yüzümde bulamadım. Yüzüme sürdüğümde sadece değişik içinde ışıltılar olan yağ tabakamsı bir şeyler yüzümden akıyor. Bir bakıyorum güzel gibi, bir bakıyorum hiç gerek yok. Hele ki rakamı şu an ateş pahası. Bu ekonomik <laughs> şartlarda diyeyim. Yani kötü değil ama çok da gerekli değil. Çünkü ne olduğunu anlamadım. Bu bir BB krem değil, bu bir CC krem değil, bu bir fondöten değil. Belki baz niyetine en mantıklı kullanılabilir bu ürün. Ama yarıya getirmişim anlamaya çalışana kadar. Hep olumlu yorumlar yapacak değiliz. Evet, Technic markasının şu iki highlighter'ı çok güzel. Ben bunları yazın almıştım. Şöyle lip gloss gibi görünüyorlar en başta ama değil. Birisinin ismi Shimmy, birisinin Bronzed Beauty. Yapıları çok yoğun. Dudak parlatıcısı kıvamında bir highlighter diyebilirim. Ama yüze sürdüğünüzde o kadar yapış yapış kalmıyor. Ve buna ek olarak bunu da açıkçası sadece yüz makyajında değil, vücut makyajında highlighter olarak gerek bacağınızda kaval kemiğinin üzerine gerek köprücük kemiklerinizin üzerine özel gün ve gecelerde uygulayabilirsiniz bu Technic markasının highlighterları. Yapısı güzel ürünler. Beaulis'in Point It'lerinden numarası niye yok? Numarasını bulamadım. Şöyle bir ton. Kiremitimsi bir ton. Dediğim gibi gözlerim yeşil olduğu için özellikle katlanma bölgesine sürdüğümde bütün makyajlarımı yumuşatan ya da tek başına kullandığımda göz rengimi ortaya çok güzel bir şekilde çıkaran bir ürün bu. Bütün göz renklerine de gidebilecek bir yapısı var aynı zamanda. Belki rengi vardı ama etiketle beraber koptu, bilemiyorum. Alık olarak da kullanılabilecek bir ürün bu. Şu Point It'lerden kesinlikle şans vermeniz gereken renkler olacaktır. Bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. En sevdiğim ürünlerden birisi şu Physicians Formula'nın paleti. Gerçekten gündelik hayatta çok kolay kullanılabilecek bir palet. Tabii ki de yağ emici mendiller. Bunlar gerçekten işe yarıyor. Kadın olun, erkek olun arkadaşlar. Markası ne olursa olsun tabii ki de gene iyi bir şey olsun da yüzümüze sürüyoruz. Bunları kesinlikle tavsiye ederim.